Dünya haritasının bir simülasyon ekranı olduğunu anlatacağız. Bütün kadınların bu dünya haritasında simülasyonunun Anadolu ve Balkanlar ve İtalya olduğunu anlatacağız. Anadolu, Balkanlar ve İtalya denilen bu annemizin rahminin Marmara olduğunu anlatacağız. Marmara yanıp sönüyor. Orası rahim, simülasyon. Ege Denizi'nin vajina olduğunu öğreneceksiniz. Bu kadının kalbinin Ankara olduğunu öğreneceksiniz. Ve bu annenin, yani Anadolu'nun çocuklarını Kıbrıs'a gönderdiğini, o yüzden oranın adının yavru vatan olduğunu öğreneceksiniz. Bu anne hiçbir zaman çocuklarını Karadeniz'e göndermek istemez. Çünkü Karadeniz'e gönderdiği gemilerdeki çocukları batar. Yani bu anne rahminde büyüttüğü çocuğu, bebeği Karadeniz'e gönderirse Karadeniz'de bebek ölür. O yüzden bütün yavrularını Akdeniz'e, Kıbrıs'a göndermek ister.